Kadının sesi efendim mazeretin dışında avrettir. Yani haramdır. En büyük bunun delili mesela kadınların sesi. Onların da gayet tiz sesleri var. Ezan okuyamazlar. Kâmet getiremezler. Efendim böyle mukabele okuyup millete Kur'an-ı Kerim okuyamazlar. Efendim mesela Kabe'ye gidildiği zaman erkekler sesli, hanım kardeşler sessiz orada telbiye getirirler. Kitaplarda bunlar var. Yani efendim yani ya ne var ki? Ne var? O zaman ezan okusun. O zaman kâmet getirsin. O zaman namaz kıldırsın. Haşa, kıldıramaz.
Kadın koku sürünüp dışarı çıkamaz. Çünkü yoldan gidiyor, asansöre biniyor, yandan yoldur bu, yanından insan geçiyor. Çok tehlikeli, Allah muhafaza. Haram. Haram. Kocasına. Kocasına has, özel. Arada oğlu da görmüş suratını. Bu serbest. Oğludur, babası. Ama geldiğimiz noktada efendim çarşaf giyiyorsun veya başörtü örtüyorsun. Ondan sonra gözünde efendim yanağında allık, gözünde pulluk. Ne oluyor? Haram. Çünkü bunlar zinettir. Zineti ne yaptın? Ayeti kerimede geçenlerin dışındaki insanların görünümünü arz et.
Oldu paşam başka. Parfüm de sıkar, konuşur da, isterse açık giyinir, istediği saatte dışarı çıkar ve hesap vermek zorunda değil. Ama öyle erkekler de gözlüğünü kapatsınlar, o zaman yere baksınlar, asla yukarı kalkmasın baş. Ne bu kadın düşmanlığı? Erkekler üstün değil. Kadın ile erkek eşit. Bazı konularda zıtlık gösterilebilir ama genel anlamda hepimiz insanız. Bu şekilde bayan da denilebilir. Hatta size şöyle söyleyeyim. Kadın bana çok kabaca geliyor. Kadın, odun gibi, bu ne? Bayan biraz daha yumuşatılmış hali. Bayan. Bak ne kadar kibar çıkıyor. Bayan, kadın. Bu ne ya? Bir video daha izleteceğim.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Dini kendi amaçları için kullananlar var bu videoda. Beğeni kazıp izlenmek için bir dakika izleyin, sevap işlersiniz gibi yalan yanlış şeyler söyleniyor. Yanlış anlaşılmasın. Dinleyin. Tabii ki o sesleri duyun. Huzur veren sesleri. Bunları çıkıp da kendi sayfanıza yayınlayıp bir dakika lütfen dinleyin, bir dakika saygı duruşu yapın vesaire gibi şeyler söylemeyin. Bu şekilde video için kullanmış oluyorsunuz. Dini kullanıyorsunuz. Yemin ediyorum bak, görüp dislike atıp hemen de aşağı kaydırıyorum. Dinlemiyorum. Çünkü onlar izlenme ve takipçi kasmak için yapılıyor. Ben din düşmanı değilim. Elhamdülillah Müslümanım. Ama baştaki gibi dini kullananlara karşı Susturulduğum için konuşamıyorum. Susturulmasam haykırırım. Ağzımın çıktığı kadar haykırırım. Bu günümüzdeki hiçbir din hocasına güvenmiyorum. Çünkü hepsi abuk subuk, saçma sapan, yalan yanlış, kendi akıllarınca aptal şekilde fikir üretiyorlar. Kadının sesi haram, yok parfümü haram. Ula haram değil. Ayeti söyle, Kur'an'daki ayeti bana söyle. Diyemezsin çünkü sen uydurdun. Siz sözde onlara değer veren ama gerçekte onları suçlayıp düşmanlık ve kin besleyen, sonları cehennem olan kişiler. Yani Hizbullah. Hepsi Recep Tayyip Erdoğancı ve Hizbullahçı. Onun için benden söylemesin bütün din hocalarına biraz sırtınızı dönüp güvenmeyin. Doğru kaynak var. Kur'an-ı Kerim. Açın okuyun. Hiçbir din hocasını izlemeyin. Yani okusanız yeter zaten. Bakın, güvenecekseniz en azından adama güvenin. Onda da tam güvenmeyin yani. Az da söyledikleri doğru. Ama onun da tabii yanlış konuştuğu şeyler var. Ama güvenmek istiyorsanız çok fazla ya da en azından birine güvenmek istiyorsanız o adama güvenin. Adı Hüseyin Çevik. YouTube'u bu. Az da olsa doğru konuştuğu var. Ve bayanlarım. İstediğiniz kadar parfüm sürün. İstediğiniz kadar haykırın, konuşun. İstediğiniz saate dışarı çıkın. Hiç kimseye hesap vermeyin. Herkes kendinden sorumlu. İşleniyorsa kendimiz işliyoruz. Başkaları değil. Muhtaç değiliz. Ha bu arada erkek düşmanı falan değilim. Kadınlarıma sadece tavsiye veriyorum. Ama erkekleri de çok seviyorum. Umarım bu video doğruları görmenize yapmıştır. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız sevinirim ama atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.